Ben Myron Stevens, yüz üç yaşındayım. Kendi işimi kurdum ve büyüttüm. Tavsiyemi istiyorsan tavsiye aramayı bırak. Dışarı çık ve bir şeyler yap ve ona bağlı kal. Koşullar ne olursa olsun. Unutma, her şeyin içinde biraz risk vardır. Evlenmek, çocuk sahibi olmak veya karşıdan karşıya geçmek. Daha uzun tavsiyeler vermek isterdim ama ilgilenmem gereken yeni bir işim var. Şimdi git ve o riski al.